Beşiktaş Ante Rebic'e kavuşuyor. Hırvat futbolcunun bugün İstanbul'da olması bekleniyor değerli izleyenler. Diğer yandan da e, siyah beyazlılar orta sahaya takviye yapmak için de görüşmelerini hızlandırdı.
Siyah beyazlılar yaklaşık bir aydır görüşmelerini sürdürdüğü Hırvat futbolcuyu renklerine bağladı. Kariyerini dört yıldır Milan'da sürdüren Rebic yüz yirmi dört maça çıktı. Bu süreçte yirmi dokuz gol atan deneyimli oyuncu on dört kez de asist yaptı. Beşiktaş, Rebic transferinin ardından orta sahaya bir takviye yapmak için girişimlerini hızlandırdı. Alex Oxlade-Chamberlain ve Roberto Pereira ile temas halinde. İngiliz futbolcuyla belirli şartlarda anlaşma sağlansa da Beşiktaş oyuncunun sakatlık geçmişi nedeniyle sözleşmeye ek bir madde koymak istiyor. Görüşmeler sürüyor. Beşiktaş Roberto Pereira'nın ise kararını bekliyor. Maddi şartlarda el sıkışılmış olmasına rağmen Arjantinli futbolcu ailesini ikna etmeye çalışıyor. Deneyimli orta saha oyuncusunun Beşiktaş yönetimine henüz olumlu ya da olumsuz dönüş yapmadığı öğrenildi. Diğer yandan siyah beyazlılar Zaynutdinov transferini de tamamlamaya yakın. C S K A Moskova forması giyen Kazak futbolcuyla her şartta anlaşma sağlandı. Rus ekibiyle yapılan pazarlıklarda fiyat farkının azaldığı ifade edildi.
Bu sezon, Süper Lig'de şampiyonluk ve Avrupa'da da başarılı olarak, adından söz ettirmek isteyen siyah beyazlılar, tecrübeli yıldızı Rachid Ghezzal'ın sakatlıklardan bir türlü kurtulamaması nedeniyle, sağ kanadı da güçlendirmek için düğmeye bastı. Yönetim, Hırvat yıldız Ante Rebic'ten sonra, Milan'dan ikinci yıldız için harekete geçti. Brezilyalı hücumcuyla yapılan görüşmelerde el sıkışılırken, İtalyan ekibiyle de pazarlıklar sürüyor. Ligin başlamasına az bir süre kala, transfer çalışmalarını yoğunlaştıran Beşiktaş yönetimi, Ante Rebic transferini resmen açıklamaya hazırlanıyor. yirmi dokuz yaşındaki tecrübeli yıldız için, İtalyan deviyle beş yüz bin euro karşılığında anlaşan Kartal, Rebic'e yıllık iki nokta beş milyon euro ücret ödeyecek. Beşiktaş, Milan'dan bir yıldız futbolcuyu daha istiyor. Hırvat Rebic için İtalyan ekibini ikna eden Kartal, bu kez Junior Messias'ı takibe aldı. İtalyan basını, otuz iki yaşındaki Brezilyalı sağ kanat için, pazarlıkların başladığını duyurdu. Haberde, siyah beyazlıların kiralık olarak kadrosuna katmak istediği Sambacı'nın, sözleşmesinin son senesinde olduğu da vurgulandı. Transferin önünde en önemli engelin, bu olduğu belirtilirken, bir diğer İtalyan ekibi Torino'nun da, oyuncunun peşinde olduğu kaydedildi. Milan'ın geçen sezon bonservisini aldığı Messias, Serie A'da altmış sekiz maça çıkarken, on iki gol atıp, beş de asist yaptı. Tecrübeli futbolcu, daha önce Kroton, Gozzano ve Chieri formaları giydi. Edinilen bilgilere göre, Ghezzal'ın sakatlıklarının sıkıntı yaratması nedeniyle, Messias için düğmeye basan yönetim, attığı ilk adımdan olumlu yanıt aldı. Bonservis için yapılan görüşmede, İtalyan devi üç nokta beş milyon euro talep etti. iki nokta beş milyon öneren Kartal, pazarlıklarını sürdürüyor. Bu pazarlıktan sonuç çıkmaması durumunda Beşiktaş, tecrübeli yıldız için Milan'a kırk sekiz saat içinde yeni bir teklif iletecek.
Taraflar arasındaki görüşmelerin hayli sıcak ve olumlu ilerlediği belirtilirken, oyuncu tarafıyla yapılan görüşmelerde ise, büyük ölçüde el sıkışıldığı ve üç yıllık mukavele konusunda söz kesildiği, gelen bilgiler arasında. Siyah beyazlıların Messias'a, bir nokta beş milyon euro maaş ve üç yılda ödenmek üzere, bir milyon euro da imza parası önerdiği iddia edildi. Brezilyalı oyuncunun piyasa değeri ise, dört nokta beş milyon euro. İhtiyaç olan bölgelere oyuncu arayışına devam eden ve birçok futbolcuyla temasta olan Beşiktaş'ın gündemine sürpriz bir isim geldi. Kartal, kariyerine Çin ekibi Shanghai Port ekibinde devam eden, yine Brezilyalı bir yıldız, Oscar'ı listesine aldı. Sol kanat, merkez orta saha ve on numara pozisyonlarında görev yapabilen otuz bir yaşındaki oyuncu için, yönetimin teklif hazırlığında olduğu belirtildi. yedi nokta beş milyon euro değeri olan Oscar'ın, kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi dörtte sona erecek. Daha önce Chelsea, International ve Sao Paulo formalarını giyen tecrübeli yıldız, geçen sezon yirmi maçta beş gol ve sekiz asist kaydetti. iki bin on yediden beri Çin'de oynayan futbolcu, siyah beyazlı taraftarlar arasında da büyük heyecan yarattı. Transferde son dönemde hızlanarak, stopere Leicester'dan ayrılan Amartey'i, ön libero'ya da, Lens'ten Onana'yı alarak güçlendiren Beşiktaş, şimdi de bir süredir görüştüğü yıldız isimleri bitirmenin peşinde. İtalyan ekibi Udinese ile sözleşmesi sona eren Roberto Pereira, siyah beyazlıların transfer gündemindeki isimlerden biriydi. Yönetim, otuz iki yaşındaki tecrübeli orta saha oyuncusuna, üç yıl için, iki nokta bir milyon euroluk teklif sundu. Serie A'dan da bir hayli talibi olan Pereira'yı, çizmede en çok isteyen takımların başında Torino geliyor. Fakat Torino'nun teklifi, senelik bir nokta iki milyon euro civarında. Kartal, Arjantinli futbolcudan, bir an önce kendilerine bir yanıt vermesini bekliyor. Tangocunun, hem orta sahada oyunun her iki yönünde, hem de sağ tarafta kanat bek olarak görev yapabilmesi, teknik direktör Şenol Güneş'in onu istemesindeki en büyük nedenler arasında gösteriliyor. Yeni sezon öncesinde kadrosuna mutlaka iyi bir on numara katmak isteyen Beşiktaş yönetiminin gündemine, daha önce Davy Klaassen gelmişti. İlk başta yüksek maliyeti sebebiyle askıya alınan Klaassen transferi yeniden başladı. Hollanda devi Ajax'ta forma giyen, otuz yaşındaki tecrübeli oyuncunun, kulübüyle sözleşmesi, iki bin yirmi dört Haziran sonunda bitecek. Senelik dört nokta beş milyon euro maliyeti bulunan Hollandalı yıldızla, Ajax'ın yolları ayırmak istediği belirtiliyor. Kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanan Klaassen için siyah beyazlıların, oyuncunun menajeriyle bir görüşme halinde olduğu bilgisi geldi. Klaassen'in, yıllık ücretinde indirim yapması halinde Kartal, resmi girişimler için çalışmalarını hızlandıracak. Kara Kartal'da stoper transferinde liste başında yer alan Nino'nun kulübü Fluminense, çıkış maddesi olan yedi milyon euronun altına düşmüyor.
Siyah beyazlılar ise daha düşük bir bedelle almak için pazarlıkları sürdürürken, kısa sürede Brezilya ekibinin inadını kırmak istiyor. iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunan Sambacı'nın, güncel piyasa değeri ise yedi milyon euro. Siyah beyazlı takım, Konferans Ligi'nde sahasında üç bir yendiği Tirana ile haftaya oynayacağı rövanş maçının hazırlıklarına, dün sabah yaptığı antrenmanla ara vermeden başladı. Tirana karşılaşmasında takımının en iyi oyuncuları arasında yer alan ve çok da güzel bir gol atan Jackson Muleka'nın keyfi yerindeydi. Sezonun ilk resmi maçında ağları havalandıran yirmi üç yaşındaki futbolcu, Aboubakar ile hücum hattında çok uyumlu bir görüntü sergilerken, tecrübeli futbolcu, bu formunu sürdürerek, formayı kimseye kaptırmamaya hedefliyor. Geçen sezonun devre arasında Al Nassr'dan transfer edilen Vincent Aboubakar, gelir gelmez farkını göstermişti. Yıldız golcü, yeni sezona da çok iyi başladı. üç bir kazanılan Tirana maçında, Muleka'ya harika bir asist yapan Kamerunlu yıldızdan, taraftarlar çok şey bekliyor. Golcü futbolcu, rövanşta ise bu kez ağları havalandırmak istiyor. Geçen sezon yaşadığı sakatlık nedeniyle, istikrarsız bir görüntü çizen Rachid Ghezzal'ın, yeni sezona da sorunlu şekilde başlaması kafaları karıştırdı. Şenol Hoca'nın, ciddi bir sorununun olmadığını dile getirdiği Ghezzal'ın, bir kez daha benzer bir sorunu yaşamaması için, hem sağlık ekibi, hem de teknik heyet, tüm önlemleri almış durumda. Beşiktaş'ın altyapısından yetişen Semih Kılıçsoy, Konferans Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçında takımının Tirana'yı üç bir yendiği maçta oyuna son anlarda girmişti. Genç futbolcu, karşılaşmanın sonucunu ilan eden golü atmıştı. Semih'in bu performansı, siyah beyazlı camiayı çok mutlu etti. Altyapı sorumlusu Mehmet Ekşi ve genç takım hocası Serdar Topraktepe'nin, gelişiminde önemli rol oynadığı yeni yıldız adayının, artık Güneş'in teknik yardımcılığına gelen, Burak Yılmaz'a emanet edildiği öğrenildi. Genç hocanın, hem saha içinde, hem de saha dışında Semih'le yakından ilgilendiği, tecrübelerini ona aktardığı belirtildi.